Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Survivor iki bin yirmide dün gece bir elenme konseyi yaşanmıştı biliyorsunuz ki. Bu elenme konseyinde hangi yarışmacının elendiğini sizlere bildireceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, elenme adaylarımız şu şekildeydi. Barış Murat Yağcı, Nisa Bölükbaşı ve Berkan Karabulut. Evet arkadaşlar, Evrim Keklik'ten sonra Survivor iki bin yirmiye dünkü eleme gecesinde veda eden isim, zaten duygusal olarak da çökmüş bir isimdi, Nisa Bölükbaşı oldu. Evet arkadaşlar, daha fazlası için kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten de çok sevinirim. Dizi videoları zaten ağırlıklı olarak yapıyoruz ama Survivor'ı araya sıkıştırıyoruz. Survivor sevildiği için de yapıyorum. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.